Bu bardağı taşıran son damlaydı Sony. First party oyunlarda kaliteyi düşürdün, bir şey demedik. Koca 8. jenerasyonu remastered oyunlarla geçirdin, ses etmedik. Last of Us adlı garabeti iki kere remaster ettin, gıkımız çıkmadı. Ama Horizon gibi vasat bir oyunu grafikleri hala taş gibiyken, her platformda zaten varken remasterlamak... <sighs> Sen Sony, bir zamanların oyuncu dostu Sony. Sen anlaşmayı bozdun. 1. No Way Home. Çocukluk kahramanımız Tobey'i No Way Home'da göstererek bazılarımızı kandırmış olabilirsin ama ben yutmam. No Way Home utanç verici bir Marvel filmiydi. Düzeltiyorum, utanç verici bir Marvel... Düzeltemedim. İzledikten sonra yapmak istediğim tek şey bir bunker inşa edip içerisinde zehir. 2. VR. Madem VR süper bir teknolojiydi, yılların Sony'si niye Half-Life Alyx'in çeyreği kalitesinde bile bir yapımla karşımıza çıkamadı? Şimdi de VR 2'yi duyurdunuz. Ben bakkala gidip VR 2 aldıktan sonra eve dönerken ya VR 3'ü duyurursanız? Ne belli. PS4 aldım, 10 yıl giderdi. 3 yıl olmadan Pro çıkardınız. Donanımdaki güvenini yitirdin sayın Sony. 3. Exclusive. Ben bu oyunu 3 yıl sonra kahra uğramak için mi alıyorum? 30 liraya 3 yıl sonra zaten oynayabileceğim. 4. PS Plus. Yıllar oldu, halen alışamadım. Zaten para verip satın aldığım bir şeyi çevrim içi oynamak için bir daha para vermek. Yani bu fikri üretenin de kabul ettirenin de derhal kurşuna dizilmesi gerekiyor. Hani Japonlar onurluydu? PS Plus 10 yıldır hizmet veriyor, daha bir tane hareketi göremedik. EA Play ile de papaz olduk. Plus'a gelen oyunu kütüphaneye ekle diyorum. Oyun sende zaten var diyor. Oyunu aç diyorum. EA Play aboneliğim bitti diyor. Lan devlet dairesi gibi hizmet yapmışsınız. Sonuç. Sadece anlaşmayı değil kendini de bozdun Sony. Artık ne donanımına güvenilir ne hizmet anlayışına. Derhal kendine çeki düzen ver, yoksa 10 tane aboneyle seni kınarık. Kendini affettirmen için yapılacaklar listesi hazırlıyorum sana. 1. MGS3 Snake Eater Remake hemen şimdi PC'ye de gelecek. 2. Bloodborne Remaster. Bir de ek DLC. Old Hunters'ın üstüne bir tane daha DLC PC'ye de koyuyorsun. PS Plus'la bedava veriyorsun. Hadi bakayım. PS Plus Essential'daki oyunlara geçmişte PS Plus ile verilmiş bütün oyunları dahil ediyorsun. Katalog ayarlıyorsun hemen. Ayda 2 tane oyun kimseyi kesmez kardeşim. PS4'te hala 30 FPS bile çalışamayan oyunların hepsine patch gelecek. 5. Tobey Maguire'ın başrolü olduğu bir Spider-Man üçlemesi daha istiyorum. Marvel'in karışmasına izin verilmeyecek, en ufak bir Marvel cıvıklığına izin yok.
6. Spider-Man'in ikinci oyunu geliyor, devam oyunu. Ana karakterin yüzü bir kez daha değiştirilecek. Bu sefer Peter'ın yüzü Tobey Maguire'ın olacak. Miles'ın suratı da Robert De Niro olacak. Ama De Niro gençleştirilmeyecek, yaşlandırılacak. Daha yaşlı. 7. PS Plus PC'ye gelecek. Hesaptaki tüm oyunlar PC'de de oynanabilecek. Artık Linux'la mı anlaşırsın, Apple'la mı kanki olursun onu ben bilmem. PC'de PS Plus istiyorum. 8'de Nintendo Exclusive'lerini hepsini PS4 ve PS5'e istiyorum. Hemen şimdi. Hemen şimdi. Breath of the Wild, Mario Odyssey, bütün Super Mario 2'yi bile istiyorum. Hepsini istiyorum. Yaz bunları. Şimdilik bu kadar. Taleplerim ilerleyen dönemlerde artabilir. Tepemin tasını ne attırır biliyor musunuz? Yeni bir oyuna başlamanın hevesiyle gülücükler saçarken bir anda karşıma tutorial ekranının çıkması. Far Cry 3 2 namı diğer Blood Dragon bununla dalga geçtiğinden beri aklım hep bu konuda. Tutorial'lar oyunun akışını bozan, oyuncunun zekasını hafife alan tembelce hazırlanmış kullanım kılavuzlarıdır. Başarılı bir oyun pop-up tutorial'lara ihtiyaç duymaz. Tutorial'lar hissettirilmeden akışa yedirilmelidir. Half-Life 2 ve Bloodborne benim için bu konuda zirvedir. Half-Life 2'de önce kendi halinde bir karga görüyorsunuz. Bu zeki yaratık efendi gibi kendi yoluna giderken Barnacle onu diliyle kapıp ham yapıyor. O an anlıyorsunuz ki Barnacle'ın sarkan diline değerseniz size yapışır ve yukarı çekip yer. Oyunun bunu size anlatması 4 saniyeden kısa sürüyor. Oyun akarken tutorial hissettirilmeden yapılıyor. Yine Half-Life 2'de Gravity Gun ile tanıştıktan sonra oyun bizi Ravenholm'a bırakıyor. Çevrede tüpler, kesici dişliler ve boya kovaları var. Geçmeniz gereken kapı dişlilerle kapatılmış. O dişlilerden birini Gravity Gun'la aldığınız anda oyun gireceğiniz odaya bir zombi yolluyor. Böylece aklınıza karpuz kabuğunu sokuyor. O dişliyle zombiyi ikiye ayırmaktan aldığım keyfi hala unutamıyorum. Oha lan, iyi akıl ettim ha. Minvalinde düşünmek zorunda bırakıyor oyun sizi. Gelelim Bloodborne'a. Oyunun ilk zorunlu boss'u Peder Gascoigne. Gascoigne bizimle aynı silahlara, aynı hareket şemasına ve ebata sahip. Oyun resmen bak yeğenim <laughs> oyun böyle oynanır demek için karşınıza tutorial olarak boss koymuş. Ama bunu hissettirmeden yapıyor. Her hareketi, komboyu ekrana yazıp her ufak adımından sonra aferin benim yavruma hadi şunu da yapıver bakayım diyerek oyuncunun aklıyla ve yetenekleriyle alay etmiyor. Pop-up tutorial'larla değil ayna nöronlarla öğreniyorsunuz oyunun nasıl oynanacağını. Gascoigne'e yeterince hasar verdiğinizde boss ikinci fazına geçiyor. Daha güçlü ve daha büyük bir hale bürünüyor. Bu da oyunun size diğer bossları da bu oynanış tarzıyla yenmelisin deyişi. Sonuç. Sözüm sana oyun sektörü.
Artık yukarı bakmak için yukarı bak şeklinde akla ziyan öğütler istemiyoruz. Dümenden bir mücadele ayarlayıp bilek güreşinde bilerek yenilen baba rollerine girmeni istemiyoruz. Ney oyun sektörü? Milyon dolarlarla sildiğiniz neticelerinizi kaldırın da şu tutorial'ları oyun akışına yedirmeyi öğrenin. Ayıp ya. Şu ana kadar kaç oyun oynadınız? O kadar oyun oynayamazsınız çünkü dünya üzerinde yalnızca 3 oyun var. Zelda, Dark Souls ve GTA. Kapşonlu GTA, okla kurt vurduğumuz GTA, okla robot vurduğumuz GTA, hack yaptığımız GTA, makara tukaracı GTA, sıkıcı GTA, first person GTA, kovboylu GTA. Öyle bir aşamadayız ki her büyük oyun turnayı gözünden vurmuş bir önceki oyunun klonu olmak zorunda. İyi oyunlar bile bundan kaçamıyor. Geçtiğimiz neslin en büyüğü God of War'a bakıyorum, Dark Souls ve Last of Us'ı görüyorum. Hiçbir Assassin's Creed oyununa elimi sürmediğim halde tam 23 adet Assassin's Creed oyunu bitirmiş gibi hissediyorum. Oyun serileri başka oyunları kopyalamakla kalsa iyi. Kendi oyunlarını da kopyalıyorlar. Heyecanla beklenen devam oyunlarına ilk tepki bu aynısı oluyor. Sektör koskoca bir Modern Warfare 3 yağmurunda ıslanıyor. İster devam oyunu ister yeni IP olsun, sunulan şey geliştirme aşaması bitmeden yeni çıkan genişleme paketinden ibaret oluyor. Öte yandan her sene aynı futbol oyununu tekrar satın eylemek gibi alışkanlıklarınız mevcut. Ultimate Team'e servet döküyorsunuz. Ama Stewie, biz kumarı seviyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Ama koyu feminim, dolandırılmanın daha ucuz yolları var. Örneğin remastered oyunlar. Oyun sektörü satışları riske etmeyecek kadar vasat oyunlardan ibaret değil, biliyorum. Indie oyun geliştiricileri arasında eğlencenin ne olduğunu bilen tutkulu oyun sevdalıları da var. Ancak onların varlığı cebi dolu oyun şirketlerinin konforunu bozmaya yetmiyor. Rockstar ve Sony gibi firmalar için iyi oyun yapmak cezalandırıcı sonuçlar getiriyor. Onlar da beğenilen oyunlarını defalarca remaster yaparak zararını karşılamaya çalışıyor. Özgün oyunlardan cesaret bulması gerekenler özgün oyunları kopyalamayı seçiyor. Bundan 10 yıl önce YouTube oyun videolarının altında ne anlarsın oyundan sen anca Mario oyna şeklinde yorumlar vardı. Bu çocuklar bilmiyordu ki her Mario oyunu benzersiz ve yenilikçiydi. Şu an Nintendo aynı oyun serisinde onlarca farklı tür oyuna sahipken diğer firmalar onlarca farklı oyun serisinde aynı tür oyuna sahip. Türleşme ve özgünlüğün mezarı kazıldı. Elinde kazma kürek olan bizler ise özgün oyunlara gereken ilgiyi vermezsek oyunlara olan sevgimiz de o mezara gömülecek. Ara sahnelerden nefret ediyorum. Modern Warfare 2'deki tüm Special Ops görevlerini 3 yıldız yapacak kadar sabrım var ama 10 saniyelik olsa bile bir Death Stranding ara videosunu izleyecek sabrım yok. Oynanışı baltalıyor.
Rockstar'ın Max Payne efsanesini yerle bir edişini hatırlıyor musunuz? Hayır. Çünkü Rockstar'ın ne kadar sinsi bir firma olduğunu Definitive GTA trilojiye kadar fark etmemiştiniz. Max Payne'in ilk iki oyunu kusursuz oynanışa, felsefi diyaloglara ve çizgi roman stiliyle kendine has bir sunuma sahipti. Rockstar sağ olsun 3. oyunda kusursuz oynanışı geçilemeyen ara sahnelerle hiç etmeyi başardı. Öyle anlar oluyordu ki ara sahneler mini çatışmalarla kesiliyormuş gibiydi. Max you, Prenses başka kalede kuzum. Max Payne 3'ün derin ve cesur hikayesi bundan ibaret. Kızı yakalayamadın ya, başka yere kaçırdılar. Tüm hikaye bu. Niye yani, madem becerikli yazarlara para vermek istemiyorsunuz, niye şu güzelim oynanışı geçilemeyen ara sahnelerle kirletiyorsunuz? Eğer amacınız hikaye anlatmaksa oyunla hikaye anlatın. Eğer hikaye sizin için araçsa beni o hikayeye maruz bırakmayın. Kevin Spacey, Jon Snow'u, Alparslan Özmol'u fareyi bir şeyin üstüne getirip tıklamaktan ibaret oynanışınızı görmezden gelmemiz için mi o Netflix kakadanlığındaki hikayenizi ekliyorsunuz? Bir itirafla isyanımı yarıda kesmek istiyorum. Call of Duty 20'nin ara sahne kalitesine bayıldım. Ama oynanış rezalet. Hala 18 oyun önceki eğlenceyi sağlayamıyorlar oynanışta. Begafil Activision. Abi çok gerçekçi gözüken ara sahneler yapalım fikrinin parlak olmadığını anlamana kaç Celeste kaldı? Grafikler konusuna ayrıca tekme atacağım, o cepte. Söylemek istediğim şey şu. Oyuncuları hikayenize maruz bırakmaktansa hikayenizi keşfetmeye yönlendirmeniz her iki taraf açısından da daha iyi. Saatler süren ara sahneler yapmanıza gerek yok. Yalnızca hikayeyle bileşik bir dünya yaratın, bu yeter. İçinde tek bir ara sahne olmamasına rağmen, hatta doğru düzgün diyalog bile olmamasına rağmen neden Half-Life oyun tarihinin en iyi hikayelerinden birine sahip olarak görülüyor? Çünkü hikayeyi videolarda değil, oyunun içinde anlatıyor. Anlamlı bir bütün olarak yorumlanabilecek çevresel sahne eşyalarını oyuncunun alanına yerleştirerek oyunun anlatısını ilerletmek. Bu çevresel hikaye anlatımının tanımı. Bu hikaye anlatısında çevreye şöyle bir göz gezdirdiğinde çıkarımsal akıl yürütmeyle olan biteni anlaman gerekir. Ama buna ilgi göstermediğinde oyunu oynamanı engellemez. Hem meraklı oyuncuları hem de sabırsız oyuncuları tatmin etmenin bir yoludur. Güm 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 vın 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 ay ölürüm tipinde oyuncuları aynı potada eritir çevresel hikaye anlatımı. Ne yaparsan yap aynı videoyu izleyeceğin bir oyuna karşı yaptıklarının, diyalog seçimlerinin, oynanış tarzınla yaptığın kasıtsız seçimlerin bile oyun dünyasına etki ettiği bir oyunu tercih ederim. Ayrıca çevresel hikaye anlatımı sadece hikayeye de hizmet etmez. Daha önce de belirttiğim gibi tutorial olarak da işlev görebilir. Yani çevresel hikaye anlatımı hem oynanışı hem de hikayeyi oyuncuya açıklayan, oyunu oyuncuya oyunla anlatma sanatıdır.